Yeni sezonun iddialı yapımlarından olan Leyla dizisi hikayesiyle ilgi çekmeyi başardı. Dizinin başrollerinde Alperen Duymaz, Cemre Baysel, Halil İbrahim Ceyhan gibi isimler yer alıyor. Peki kadrodaki oyuncuların aşk hayatlarında neler oluyor? Gerçek sevgilileri ve eşleri kim? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. İlk olarak Serap karakterine hayat veren Dilara Akyüksek'le başlayalım. İzmir Karşıyaka doğumlu olan oyuncu, Müjdat Gezen Sanat Merkezi tiyatro bölümü mezunudur. Başarılı oyuncu ilk kamera önü deneyimini iki bin on iki yılında yaşamıştır. otuz yedi yaşındaki ünlü oyuncu, Merhamet, İstanbullu Gelin, Muhteşem Yüzyıl gibi başarılı yapımlarda yer almıştır. Güzel oyuncunun özel hayatına gelirsek, bir süredir Bursaspor futbolcusu Cenk Şahin'le aşk yaşıyor. Dizinin civanı Alperen Duymaz. Modellik yaparak kariyerine adım atan Alperen, üç Kasım bin dokuz yüz doksan iki doğumludur. Yetenekli oyuncu kameralar karşısına ilk kez Tatlı Küçük Yalancılar dizisiyle geçmiştir. Oyuncunun geniş kitlelerce tanınması ise Son Yaz dizisindeki Akgün karakteriyle oldu. Özel hayatını gözlerden uzak yaşayan başarılı oyuncunun iki bin yirmi yılından beri çocukluk aşkı olan öğretmen Kübra Kelkit'le mutlu bir evliliği vardır.
Arzu karakteri. Gerçek adı Seda Güven. Şimdilerde kırk yaşında olan güzel oyuncu, ilk ekran önü deneyimini Ekmek Teknesi dizisiyle yaşamıştır. Ardından Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde yer alan Seda Güven, asıl çıkışını bu diziyle yaptı. İlk evliliğini şarkıcı Kerem Cem'le yapan ünlü oyuncunun bu evliliği sadece bir yıl sürmüştü. İkinci kez nikah masasına iki bin on dokuz yılında iş adamı Ali Güzel'le oturan Seda Güven'in bu evlilikten bir kız, bir erkek olmakla birlikte iki çocuğu vardır. Dizinin Leyla'sı Cemre Baysel. Genç kuşağın parlayan oyuncularından olan Cemre, beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz doğumludur. Yetenekli oyuncu kameralar karşısına ilk kez Yeşil Deniz dizisiyle geçmiştir. Daha sonra Elimi Bırakma dizisiyle öne çıkan Cemre, iki bin yirmi bir yılında ise Baht oyunuyla ilk başrol deneyimini yaşadı. Güzel oyuncu aynı zamanda bu dizideki partneri Aytaç Şaşmaz'la yeni bir aşka yelken açtı. İkilinin aşkları şimdilerde dolu dizgin devam ediyor. Mustafa Avkıran. Dizide Neco karakterine hayat veren oyuncu, tiyatro sahnesinde yer alarak kariyerine adım atmıştır. Aslen Gaziantep'li olan Avkıran, bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri televizyon dizileri ve filmlerde rol almaktadır. Usta oyuncunun aşk hayatına gelirsek, otuz bir yıl aşkın bir süredir Övül Avkıran'la mutlu bir evliliği vardır. Başarılı oyuncu bir erkek çocuk babasıdır.
Dizinin nuru Gonca Vuslateri. Yer aldığı dizilerdeki oyunculuk performansıyla çok beğenilen Vuslateri, ilk olarak Büyük Buluşma dizisiyle ekranlara geldi. Daha sonra Küçük Sırlar dizisiyle öne çıkan oyuncu, tiyatroda da sık sık sahne almaktadır. Başarılı oyuncu, Yalan Dünya dizisinde canlandırdığı Vasfiye Teyze karakteriyle de akıllarda yer edinmiştir. İlk evliliğini iki bin on beş yılında Edip Burak Ertuğan'la yapan Vuslateri'nin bu evliliği üç yıl sürmüştü. Şimdilerde otuz sekiz yaşında olan güzel oyuncu, sekiz ay önce Levent isminde bir iş insanıyla sessiz sedasız evlendi. Karnı burnunda nikah masasına oturan Gonca Vuslateri, bu evliliği yalnızca kızı Asya için resmileştirdiğini açıkladı. Tufan karakteri, gerçek adı Halil İbrahim Ceyhan. Aslen Sivaslı olan oyuncu, iki bin yedi yılında Best Model of Turkey yarışmasına katılarak kariyerine adım atmıştır. Ardından müzikle uğraşan Halil İbrahim, aynı zamanda söz yazarlığı ve oyunculukla da ilgilenmeye başladı. Daha sonra Emanet isimli günlük dizide rol alan Halil İbrahim, bu diziyle geniş kitlelerce tanınıp ün kazandı. Ünlü oyuncu aynı zamanda bu dizideki partneri Sıla Türkoğlu'yla bir süre aşk yaşamıştı. kırk iki yaşındaki yakışıklı oyuncunun adı şimdilerde ise meslektaşı Melisa Döngel'le anılıyor. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda dizi ve oyuncularla ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.